Evet arkadaşlar. Şimdi Hank'i kurtaracağız. Hadi başlayalım. On parmakla vuruş taktiğim var. Başlatmışım aynen. Ih ih uy. Güzel gidiyor. Yeni videomu yayınlayacağım. Hem de kendi kendime çok mutluyum. Evet, şurada çekeyim. Şurada çekeyim. Şurada. Şurada ve şurada. Hadi. On parmakla vurarsak çok daha hızlı kurtarabileceğiz. Dur neyse. Kurtardık. Hank'i kurtuluşu. Aynı gün iki karakter kurtuldu. Merhaba Hank. Ginger'ı yarın yaparız. Hank'i seçtik. Tom'la kurtardık. Hank'i şu anda kurtardık. Arkadaşlar yakaladık valla. İşte. Ginger. Bak çörek atıyor. O benim çöreğim diyor. Dur. Az sonra sonlandıracağım. Dur. Bari şuraya çarpayım. Bye bye. Dur. Unutmadan şurada kapatayım. Kapansana.